dört B kapsamındaki kadın sigortalılar üç defaya mahsus olmak üzere her doğum için doğum tarihinden itibaren geçen en fazla iki yıllık süreleri bu sürelerde uzun vadeli sigorta kodları açısından sigortalı sayılmaması ve çocuklarının yaşaması şartıyla borçlanabilmektedirler. Borçlanmak istedikleri sürelere ait prim tutarı, sigortalıların veya hak sahiplerinin talepte bulundukları tarihte kanunun seksen ikinci maddesine göre prim esas kazancının alt ve üst sınırları arasında olmak üzere kendilerince belirlenen günlük kazancın yüzde otuz ikisi oranında hesaplanmaktadır. Borçlanma talep dilekçesiyle Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine, Sosyal Güvenlik Merkezlerine şahsen ya da posta yoluyla başvuru yapılabileceği gibi e-Devlet üzerinden de talepte bulunmak mümkündür.